Buradan başlıyor. Buraya kadar. Şimdi değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi bugün hem yeraltı görüntüleme sistemleri hem dedektör hem de alan tarama ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bugün az önce de izlediğiniz gibi alan tarama ile ilgili alan taramanın mantığını anlatalım. Nedir? Şimdi alan tarama sistemleri eskiden beri kullanılan bir sistem. Genelde su ve mezar boşluk bulmayla ilgili çok sağlıklı olan bir sistem gibi gözükür. Ancak alan taramanın hata ve yanlışlığı, eksikleri çok fazladır. Bizler Aziz Dedektör Bilişim Teknolojileri olarak yaklaşık 2001 yılından beri alan tarama üretimi ve satışı yapıyoruz. Alan taramanın içerisindeki mantık tabii ki şu liman yataklarının çok düzenli ve simetrik yapılması, üzerindeki kaplamanın ve içerisinde konulan karışım çok çok önemlidir. Bunun dışında ekstra olarak da destekleyici bir frekans kutusu olması ve kullanıcının da çok çok iyi kullanması, yani biraz hani biyoenerji ve araziyle ilgili bütünleşmesi alan taramadan daha iyi sonuç almasını sağlayacaktır. Yalnız şunu çok çok iyi anlamanızı sizden rica ediyorum. Bunun altını çizerek özellikle ifade ediyorum. Alan tarama sistemleri ön tespit, ön keşif için kullanılan sistemdir. Yani %50 diye baz alınız. Ne kadar ne yaparsanız yapın %50'nin üzerine çıkma şansınız yoktur. Bu %50'nin içinde neler vardır? Hata nerede oluşur? Bunu mutlaka çok çok iyi bilmeniz lazım. Yani alan taramayla ya da bir çözüm sistemiyle sıradan yüzeye yakın bir mezar açabilirsiniz. Hatta çok okside, manyetik oluşturmuş bir parçayı da bulabilirsiniz. Bunlar bizim alan taramalarımızda da onlarca kez olmuş olan şeyler. Ama şunu belirteyim. Yani bir mezar açtınız. Alan taramanın getirdiği, yönlendirdiği her yerde kesinlikle bir şey olacak diye bir kural yok. Alan tarama, hani belki çok duyuyorsunuzdur, karşılaşmışsınızdır. Sosyal medyada çok da fazla var. Özel yapım gibi, işte şu metalden, titanyumdan yapıyoruz gibi ifadeler kullanılıyor. Bunlar alan taramanın çalışmasıyla ilgili çok önemli fonksiyonlar değil. Alan taramanın çalışmasıyla ilgili 3 tane önemli fonksiyon var. Birincisi içerisindeki karışım düzenekleri. Yani bu sistem, bu kimyasal düzenek önemli. İkincisi bu manyetağının çok simetrik olması çok önemli. Üçüncüsü kullanıcı ile ilgili. Yani kullanıcının olayı çok iyi anlaması lazım. Bunları bilirseniz alan taramada sonuç alma ihtimaliniz olur. Ama hiçbir zaman için eğer işaretlerden çok iyi anlamıyorsanız, işaretler sizi iyi bir şekilde yönlendirmiyorsa, siz de işaretten anlamıyorsanız alan taramanın getirdiği yeri kazmanızı çok tavsiye etmeyiz.
Yani bir doğru sonuç alabilirsiniz belki normal bir mezardan ya da bir manyetik alan oluşturmuş bir metale sonuca gidebilirsiniz ama onun dışında bakın hatalar nelerdir? Dolgu yapılardan hataya oluşabilir. Madenli yapılardan, bu madenli yapının içerisinde altın madeni olabilir, kurşun olabilir, demir madeni olabilir. Bunların oluşturduğu ciddi bir manyetik alanı alan taramalar yönlendirir. Yönlendirmesi de gerekiyor. Örneğin bir kaya devrilmiş, altında boşluk kalmış veya dolgu bir toprak, burada hata oluşabilir. Bu hataların oluşması gayet normaldir. Bunun için alan taramayı ön tespit için kullanın. Kullandıktan sonra da geri kalanı görüntüleme ya da dedektör sistemiyle mutlaka teyit ediniz. Eğer bu şekilde çalışırsanız o zaman hatanızı minimuma indirirsiniz. Sakın ha ve sakın ha şunu yapmayın derim. Yani biri geldi çubukla bir mezar açtığına şahit de olmuş olabilirsiniz. Ama getirdiği yeri işte 5 metrede şu kadar ölçüde oda var. Şuradan tünel gidiyor. Şu kadar mesafede diyorsa burada bir kere değil 10 kere çok sağlıklı bir şekilde düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir şeyi ifade edip cümle kurmak çok kolaydır. Başkalarını karalamak çok kolaydır. Cebinizden para çıkmadan başkalarına bir yerleri kazdırmak çok çok kolaydır. Ancak elinizi cebinize attığınız zaman size o işin içine gelin girin dediğinizde o insanların birçoğunun girmediğini göreceksiniz. İşte siz bunlara dikkat edin. Eğer bunları yaparsanız define ve definecilikle ilgili, alan tarama ve görüntüleme sistemleriyle ilgili çok daha iyi yol almış olursunuz. Biz siz dedektör olarak mutlaka sitelerimize azizdedektör.com ve YouTube kanallarımıza girerek bunlarla ilgili ve define işaretleriyle ilgili her türlü bilgiyi bulabilirsiniz. İşaretlerin bir yakın bir uzak resmi varsa bununla ilgili yetişebildiğimiz kadar sizlerle bilgi paylaşımı yapıyoruz. Bu konuda yardımcı oluyoruz. Bunları birleştirin. Her zaman kullandığımız bir ifade var. Definede 3 altın kural. Birincisi, mutlaka bir çalışma yapacağınız yerle ilgili en kötü ihtimalle bir rivayet olması lazım. İkincisi, çıkan bir delil veya topraktan çıkmış bir delil, bir işaret. Bu çok çok iyi ve önemli bir mevzudur. Üçüncüsü ise cihazın, yani cihaz kısmıyla bilginin bunları çok çok harmanlamanız lazım. Eğer bunları iyi harmanlayamazsanız, yani biri eksik kalırsa sonuca gider misiniz? Tabii gidebilirsiniz. Ama üçünün olması hedefe gitmenizi daha kolay hale ve daha çok arttırmış olacaksınız şansınızı. Sizlere tavsiyemiz bunları yapmanız. Ben şahsen Aziz Sandıkçı olarak 20-21 senedir bu sektörün içerisindeyim.
Babadan kalma çocukluk dönemlerinden başlayan amatörce geçen devreler de var. Ama herkesin bir acemiliği vardır. Amaç bizim işimizde sonuca giderken de hani kendi egomuzu tatmin etmek değil, başkalarını karalamak değil. Bugün maalesef ve maalesef dedektör sektöründe de bu var. Kendisi çok bilgin olarak gösteren. Ben şu kadar 1,5 metrede, 2 metrede şu kadar çöpü altını gömdüm, test ettim, millet de yapsın diyerek milleti kandıranlar var. İşte 2 metrede, 3 metrede, 4 metrede şunu test ettim, bakın başkaları da yapsın diyerek başkalarını kandıran insanlar var. Ve maalesef maalesef bu tür insanlar hep kendilerini ön plana çıkartıp başkalarını karalıyorlar. Bunlar çok doğru şeyler değil. Herkesin cihazı kendine göre iyi olabilir. Amaç en güzel, en doğruyu bularak düzgün çalışmak. Biz de sizlere elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince bunu yapmaya çalışıyoruz. Özellikle dedektör ve görüntüleme sistemleriyle ilgili görüntüleme sistemlerinde sistemi önce çok iyi öğrenin. Bakın bu çok önemli. Çünkü 3 metre, 4 metrelik görüntüleme sistemini, 5 metrelik görüntüleme sistemini piyasada maalesef maalesef 12 metre, 18 metre diye satanlar ve anlatanlar var. Yine dedektör sistemlerinde başkalarını sürekli karalayan, kendi cihazlarını ön plana çıkartan insanlar var. Bunlar zaten kendi hatalarını, kendi yalanlarını kapatmak için kullandıkları bir sistem. Biz, bakın bizler hem kendi Ar-Ge'miz olan, üretim yapan bir firmayız. Bütün PS belgelerimiz, kapasite raporlarımız, bütün cihazlarımız patentlidir. Yıllardır da bu işi yapıyoruz. Cihazlarımızda eksikleri yok mu? Onları zaten videolarımızda anlatıyoruz. Başkaları gibi gizlemiyoruz. Hatamızı da söylüyoruz. Fiyatları da bellidir, özellikleri de bellidir. Burada bunlara dikkat edin. Özellikle bunlara baz alın. Biz bu söylediklerimizi zaten geldiğimizde hem 2010 yılında yaptığımız test sahasında hem de ofiste uygulama yapıyoruz. Yani bir cihaz bir parçayı eli yarım metreden çekiyorsa ona 1 metre demiyoruz. 1 metreden çekiyorsa 2 metre demiyoruz. 2 metreden çekiyorsa 3 metre 4 metre demiyoruz. Hatayı ve eksiği sizlere anlatarak. Çünkü buradaki amaç sizlere cihaz alırken sizin bütçenize uygun olan bir cihazı en uygun fiyatlarda sizlere vermektir. Bizler elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında dünyada üretilmiş olan en iyi GPR radar sistemleri, görüntüleme sistemleri, dedektör sistemlerinde sizleri hizmetine sunuyoruz. Hem kiralık hem de satılık olarak. Neden? Çünkü sizin bizim ürettiğimiz ürünü belki almayabilirsiniz. Başka bir firmanın ürününü alabilirsiniz. Bu da en doğal hakkınız. Biz sizlere onu da sunuyoruz. Geldiğiniz zaman kötülemeden onları da karşılaştırıyoruz. Çünkü bazen örneğin çok yüzeysel dediğimiz bir cihazı 5000 liraya belki alırken çok daha derin özelliklere sahip bir cihazı 4000 liraya alabiliyorsunuz. Biz işte yıllardır bunu yapıyoruz sizlere. Sizlere de tavsiyem hiçbir art niyet gözetmeden buyurun ofisimize gelin. Bir çayımızı kahvemizi için. Burada cihazları size uygulamasını yapalım. Ondan sonra cihazın eksisini artısını görün. Görmek istediğiniz modeller de varsa zaten sizlere onları sunuyoruz. Onda herhangi bir problem yok.
Çünkü definede şöyle bir durum var. Yani definecilik bir meslek gibi algılamanız lazım. Her gün bu işi yapmayın. Her gün işinizi gücünüzü aksatarak bu işi yapmayın. Ama yaptığınız, gittiğiniz yerlerle de ilgili de her yere değil. 10 tane yer mi geldi? 10 tane yere mi gitmeyi düşünüyorsunuz? Hayır, öyle vaktiniz, zamanınız olduğu zaman hobi amaçlı yaparsanız ki o zaman bu işin keyfi olur. Gittiğiniz yere de çok iyi planlı gidin. Çünkü nereden neyin çıkacağı belli olmaz. Bazen gittiğinizde çok sıradan bir yerden çok daha güzel bir veri alabilirsiniz ya da sonuca gidebilirsiniz. Ya da çok umut ettiğiniz yerlerden hayal kırıklığıyla dönebilirsiniz. İşte bunlara dikkat edin. Biz yıllardır size bu hizmeti sunuyoruz. 1 metreden başlayıp şu anda elimizde mevcut olan ve anten aralığına göre de 20 metre, 25 metreye değişen sistemlerimiz var. Radar sistemleri var. İşte bu sistemleri bilirseniz o zaman çalışma yapacağınız yerde hangi cihazın kullanılması gerektiğini daha iyi anlarsınız. Yoksa bugün bir kayada bir işaret gördünüz. Kayanın içinde bir kasa var. Ya da bir Ermeni Rum gömüsü var. Ya da bir Ermeni evinin duvarında ya da bir kayanın yan duvarında bir yerde para arıyorsunuz. Bu normalde çok basit demeyelim. Yani basit cümlesi çünkü biraz hakaret olur o cihazlarda. Maliyeti çok daha uygun olan küçük başlıklı bir cihazla da bu işlemi çok rahat yapabilirsiniz. Yani çok para vermeniz, bir dedektöre bile 20 bin, 25 bin, 30 bin vermeniz demek kesin sonuç demek değil. Nedir? Aparatına göre daha farklı başlıklar vardır. Yine iki başlık, üç başlık, başlığına göre daha derinden biraz daha fazla algılayabilir. Çünkü dedektör sisteminde yarım metre derine indirmek çok çok önemlidir. Örneğin tek paraya karşı duyarlı cihazlar vardır. Onlar tek parada daha iyidir. Bunlar gibi düşünürsek, bunu bilirseniz o zaman çok daha güzel olacak. Biz sizlere her zaman bu konuda hizmet veriyoruz. Mutlaka dediğim gibi azizdedektör.com sitelerimize girip bunları inceleyin. YouTube kanallarımıza girerek bunları inceleyin. Hatta telefonlara, altta yazan telefonlarımıza mesajlar atarak işaretleriniz olabilir, cihazla ilgili bilgi olabilir. Bunları sizlere telefonunuza isteyebilirsiniz. Böylece çok daha güzel bilgi almış olacaksınız ve hata yapmamış olacaksınız. Unutmayın, definede 3 altın kural. İşaret, bilgi ve cihaz. Biz yıllardır bu hizmeti sunuyoruz. Sizler de inşallah bu şekilde yaparsanız çok çok yararlı olacak. Şimdilik bu videomuzu sonlandıralım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.